Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün e, salatalığı daha taze nasıl saklarız onu e, paylaşmak istiyorum. Ben internette gördüm, yaptım. Gayet de güzel olmuş. Bir hafta boyunca kullandım, denedim. Denedikten sonra aynı bilgiyi paylaşmak istedim. E, daha önce yaptığım salata böyle suyun içinde hiçbir şey olmadı. Bir hafta boyunca tazecik desem bugün tarladan koparmışım. O kadar güzel oldu. O yüzden aynısını denedim. Sonra aynı denemeyi paylaşmak istedim. Böyle salatalıklarımızı kabımıza koyuyoruz. Hepsini üst üste koyacağım. Üzerini su dolduracağım. Üzerine de kapatacağım. Bir hafta boyunca tazecik kalıyor. Hiç e, normal poşette olduğu zaman böyle pörsüyor, e, yapış yapış oluyor, hemen çürüyor. Suyun içinde bir hafta boyunca hiçbir şey olmuyor. O yüzden aynı şeyi paylaşmak istedim. Denedim, daha önce denedim. Denemeden bir şeyi paylaşmak istemiyorum. O yüzden bunun üzerine kapatacağım. Bir hafta boyunca dolapta kullanıyor. Gayet de güzel oluyor. Hiç de bir şey olmuyor. Paylaş, paylaşmak istiyorum. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Daha önce yapan, paylaşan, e, deneyen var mı? Paylaşırsa sevinirim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar olsun cümle, cümlemize.